Ya sizi bulmuşken e, yani bunu artık yorulmuş da olabilirsiniz ama Aşk-ı Memnu'yu anmadan geçemeyeceğim. Yani bir efsane yani asla bitmiyor.
<laughs>
Sadece dünya, Türkiye'de değil, yurt dışında da aynı şekilde. on üç yıl galiba değil mi? on üç yıldır tekrarları aynı şekilde izleniyor.
Evet. Evet.
Siz rüzgarını hala hissediyor musunuz?
Hissetmez miyim? Hala şöhretim devam ediyor. Hiçbir iş yapmadım halde.
<laughs>
<laughs> Yani on iki yıldır tekrarları yapılan ve de hala reytinglere giren, finalinde üçüncü olan, ikinci olan bir dizi gerçekten çok ilginç, incelenmesi gereken bir durum.
Tam onu diyecek bir vaka yani bu bir herhangi tek bir şeyle açıklanacak bir şey değil yani.
Evet. Değil. İşte ben ona peri tozu diyorum. Yani bir, e, güzel bir büyüsü var ve de güzel bir buluşma diyorum. Hep böyle Aşk-ı Memnu'yu konuştuğumuz için bu konudaki artık cümlelerimi ezbere biliyorum kafamdan.
<chuckles> Dersimi çalıştım.
<laughs> Çalışmaya gerek yok artık. Yıllardır onu ezbere biliyorum. Çok mutluluk verici bir olay esasında. Ve zaman geçtiği için şimdi ben de tekrarlarına baktığım zaman o benle bu ben arasında yabancılaşmaya başladım artık.
A!
Ee, e tabii yani siyah saçlı bir adam var böyle. Şimdi ben siyah saçlı değilim. Ee,
Bu hiçbir yabancılık hissi vermiyor ama izleyici gözünde.
tam vermiyor ama ben kendi iç dünyamı söylüyorum.
<chuckles> Hı hı.
Biraz da espri yapıyorum.
<unintelligible> <chuckles>
Ee, vay be diyorum, delikanlıya bak.
<chuckles> Çok güzel.
<laughs> Ama çok da mutlu oluyorum ve izlediğim zaman bırakmıyorum, sonuna kadar izliyorum.
Değil mi?
Sanki ben bilmiyorum ne olacağını.
Başlayınca durması zor olan bir şey yani.
Çok ilginç.
Şeyi izlediniz mi Bihter'i?
İzledim.
Bambaşka bir yorum tabii ki yani direkt aynı şey diyemeyiz ama sonuçta aynı hikaye temelde.
Evet. Evet.
Nasıl buldunuz?
Açık konuşmak gerekirse dürüst olmakta yarar var. Ben e, beğenmedim. Belki Aşk-ı Memnu'nun o yıllardır esen rüzgarıyla böyle bir şeyin ortaya çıkmasında da psikolojik bir neden olabilir. Psikolojik demeyeyim de şartlanma bir şey olabilir ama e, meseleye alınış biçimini, yorumunu, dramaturjisini değerlendirmesini özümseyemedim, sevmedim. Bak tekrar ediyorum, Aşk-ı Memnu belki arkada hep burada olduğu için de olabilir bu. Aşk-ı Memnu olmasaydı böyle bir film koysalardı, seyretseydik ne derdik diye düşünmek lazım ama onun da olmadığı için düşünemeyiz. Yani çok daha etkileyici bir şey bekliyordum ben.
Karakterler de bayağı farklıydı.
Evet.
Mesela Osman Sonak'ın işte oynadığı, tabii ki o sonuçta yazılmış bir karakter ama mesela sizin oynadığınız Adnan için mesela yüzde yüz çok iyi, çok kötü mesela böyle bir şey söylemek benim mümkün değil ama mesela oradaki Adnan için ben kötü diyebilirim ya da en azından o hisse daha yakınım onu izlerken. Ya, öyle hissettim diyeyim ya da izlediğimde.
E bizim uyarlamadaki, dramaturjideki denge çok müthişti gerçekten. O kontrastları ortaya çıkarmak için müthiş bir denge kurulmuştu. Gerçekten Adnan Bey çok böyle sevilen, saygı duyulan, dengeli, balansı olan, sevgi yüklü bir adam. Osman iyi bir oyuncudur.
Evet.
Çok severim kendisini. Ama dediğim gibi iş Senaryoda bitiyor. Senaryonun dramaturjisinde bitiyor. Karakterlerin yorumu ele almasında bitiyor. Karakterleri yorumlamasında bitiyor. Yönetmenin değerlendirmesinde bitiyor. Emek vermişler, aylarca çalışmışlar, film çektiler, hepsini kutlarım, emekleri var ama bir genel değerlendirme yaptığım zaman beni etkilemedi.